Son yıllarda yabancı öğrencilerin yoğun ilgisiyle uluslararası platformda yükselen bir değer haline gelen Türkiye, öğrencilerin memnuniyetini ve başarısını perçinliyor. Yarınlara umutla bakan eğitimli genç bir nesil için ülkemiz ve dünya adına gelecek vaat ediyor. Bizi tercih eden öğrencilerin ağzından ülkemizi, eğitim sistemimizi değerlendirmek için onlara mikrofon uzattık. Görüşlerini bizlere aktarırken samimi yaklaşımları bizi sevindirdi. Şimdi bu öğrencilerimizi daha yakından tanıyalım.
Ben Faduma Muhammed Omar, Somaliliyim. 1989'da Mogadişu'da doğdum. Türkiye'ye eğitim almaya geldim. Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. Yüksek lisans yapıyorum. Yani hemşirelik yönetiminde bölümdeyim. Benim 9 tane kardeşlerim var. 4 tane kızlar ve 5 tane erkek kardeşlerim var. Babam, annem, hepsi ailem Somali'de. Ben evliyim. Bir tane çocuğum var. O da Somali'de, Mogadişu'da benim annemle kalıyor, ona bakıyor. Eşim de Ankara'da Somali Büyükelçilik'te çalışıyor.
Adım İhsan İsmail, 1994 yılı Doğu Türkistan'da doğdum. 2013 yılı Türkiye Burs Programı'yla Türkiye'ye geldim. Şimdi Akdeniz Üniversitesi'nde Edebiyat Fakültesi'nde birinci sınıf sosyoloji okuyorum. Ailem de Doğu Türkistan'da Gulca şehrinde kalıyor. İki kardeşim var. Biri kız, biri erkek. Onlar da yani Doğu Türkistan'da ortaokulda eğitim alıyorlar.
Adım Hakiki Arzu. Karabağ, Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde doğdum. İşte herkesin bildiği gibi Karabağ'da patlak veren işte iç savaş yüzünden kuzey bölgesine göçmek zorunda kaldık. Karabağ'ın kuzeyinde Gende şehrine göçtük. İşte ailede 3 kişiyiz. Babam bir ordu fabrikasında çalışıyor. Annem çalışmıyor. Ben de bir Türkiye sevgisi olduğu için Türkiye'ye Akdeniz Üniversitesi'ne şu an uluslararası ilişkilerden yüksek lisans yapıyorum.
Azerbaycan, Doğu Türkistan, Somali. Aslında onlara yabancı diyemeyiz. Çünkü onlarla geçmişten gelen bir bağımız var. Zaten bunun etkilerini apaçık görüyoruz. Hepsinin yolu bir şekilde ana vatan Türkiye'de kesişmiş.
Doğum yaptıktan sonra 4 gün sonra beni aradılar. Dediler ki gel, şimdi senin vizan falan vereceğiz sana. Ve o durumda çok kötü hissettim.
Mogadişu'daki hali yani iyi olmadığı için birkaç gün gidiyoruz, geri dönüyorduk, gidiyorduk, geri dönüyorduk. Ve o zaman da yani 10 gün benim çocuğum olduğu zaman gittim, verdiler benim vizem. Sonra da 28 gün olduğu zaman da ülkemden ayrıldım maalesef çocuğumdan. Yani anneme söyledim ki ona iyi bak. Ama herkes diyordu sen ne kadar yani acımasız anne, bir annesin. Ben acımasız olmadığını biliyorum. Onu çok özlüyorum. Ve çok iyi hayat, yani benim hayatım olmadığını da biliyorum. Ama her şey zamanla düzelecek.
Türkiye'ye 2013 yılı geldim burs programıyla. Mesela bizim Doğu Türkistan'da Çin'in eğitim sistemi uygulanıyor orada. Çin'in eğitim sistemi yani daha insanın özgürlüğünü, daha yani yaratıcılığını bir kısıtlayan bir sistem. Yani orada eğitim alıp başarılı olmaya hiç yani gözüm yetmedi. Yani ondan bir daha değişik bir eğitim sisteminde, değişik bir kültürlerde bir eğitim almayı istedim. Sonra karşıma bir böyle Türkiye burs programının haberini gördüm ve incelemeye başladım. Bundan önce de hiç Türkiye yani kafamda yoktu. Hiçbir şey bilmiyordum. Hiç haberim yoktu Türkiye hakkında. Sonra internetten araştırdım falan. Böyle Türkiye yani nasıl bir ülke, bu Türkiye Burslar Programı nasıl bir program, onları araştırdım. Yani sonra çok heyecanlandım çünkü yani dil olarak, din olarak da mesela millet olarak mesela tarih o konularda yani Doğu Türkistan halkıyla yani Uygur Türkleriyle Türkiye Türkleri çok yakın olduğunu hissettim. Yani böyle bir kan bağlı, kültür bağlı olan bir ülkeye gidip eğitim almayı, orada bir yaşamayı istedim.
2013 yılında kendi yaşadığım şehirde Gence Devlet Üniversitesi'ni bitirdikten sonra işte biraz zorluklar oldu. Bizim ülkemizde bazı yasalardan dolayı ilk öncelikle askerlik yapmak, sonra yüksek lisans okumak gerekiyordu. İşte sırf bu yüzden yarım koymak zorunda, yarıda bırakmak zorunda kaldım. Askerliğimi de zaten bölgede yaptım, Karabağ bölgesinde yaptım. Daha sonra askerliğimi bitirdikten sonra Türkiye, işte ikinci vatanımıza başvuruda bulundum ve Antalya Akdeniz Üniversitesi'ne kabul oldum.
Talihsizlikler peşlerini bırakmasa da hepsi bir ağızdan huzur ve refahı Türkiye'de bulduklarından bahsediyor. İmkansızlıkların ardından açılan aydınlık bir kapının hayatlarında büyük değişikliklere sebep olduğunu bizlere anlatarak devam ediyorlar.
İlk geldiğimde hiçbir dil bilmiyordum tabii ki de. Kültür de bilmiyordum. Yemekler farklıydı. Ve 20 gün sonra maalesef ayağım kırıldı yine de.
Türkiye'de yani olduğu zaman. Ve geceydi o zaman da alışverişten gelmişim. Yemekhaneden yemek yedim. Tam çıktığımda orada bir merdiven vardı ve soğuktu, birisi yani su falan koymuş. O yüzden düştüm. Ve farklı giyiyoruz biz. O yüzden benim kıyafetlerim uzundu. Ondan yani düştüm. Sonra da saat 12 falan ayağım yani şişmeye başladı. Arkadaşlarıma söyledim. Ağlıyordum, sürekli ağlıyordum. Onlar dediler tamam gideceğiz. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'ne gittik birlikte. Orada röntgen falan yapmışlar, X-ray. Sonra da dediler ki tamam senin ayağın kırıldı.
Burada da vize falan işleri çok kötü. Mesela Türkiye gibi mesela ülkelerde yani öyle kolayca vize vermiyorlar. Zaten bizim pasaport almamız da çok zor oluyor orada. Onun için yani gittim, büyükelçiliklerle konuştum. Orada hatta o Türkiye burslarını kazanıp da gelemeyen arkadaşlarım, pasaport vize işlerinden gelemeyen arkadaşlarım çok oldu. Hatta benim yani o gün Türkiye'ye uçacağım günde yani mesela benim adım şimdi İhsan İsmail ama pasaportta bir yanlış yazıldığı için yani mesela Çinci telaffuzla telaffuz edilip onun Latincesi yazıldığı için yani çok sıkıntı yaşadım mesela o konuda. Mesela uçak biletimde mesela Türkiye'de burs kazandığım yer aldığı için yani benim böyle Türkçe adımı direkt almışlar İhsan İsmail diye. Ama yani pasaportumdaki isimle adla aynı olması gerekiyor. Onu da biraz zorlandım.
İşte Azerbaycan'la Türkiye arasında olan sıkı ilişkiler, dostluk ve kardeşlik ilişkileri benim Türkiye'yi seçme nedenim oldu. Zaten çocukluktan beri bir hayalimdi Türkiye'de işte üniversite okumak. Zaten benim halkımın insanlarında Türkiye'ye karşı farklı bir sevgi vardır. İşte 70 yıl Sovyetlerde yaşasak bile hep bir hasret vardı Türkiye'ye karşı. İşte bildiğimiz gibi Sovyetler kapalı bir cumhuriyetti. Ama buna rağmen işte bu sevgimizi koruduk. Bildiğim babalarımızdan gelen bir sevgi vardı. Sırf bu nedenlerden dolayı işte ben Türkiye'de yüksek lisans yapmak istedim. Ve işte elhamdülillah kazandık da işte yüksek lisans kazandık. Kazanırken işte Türkiye'de olan Kafkas Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi gibi benim şehrimde de Anadolu Üniversitesi faaliyet gösteriyor. İşte bu üniversitelerden gittiğim zaman öğretmenlerin Öğretmenlere olan sempati, işte öğrencilere iyi yaklaşımlar falan Türkiye'ye ondan sonra işte eğitim düzeyinde gitmek gerektiğimi aklımda böyle bir şey oluşturdu eğitimle ilgili.
Anlatılanların, duyulanların yanı sıra buraya gelip yaşamak bambaşka bir şeydi onlar için. Bizlerin içine karışmakta fazla zorluk çekmediklerinden bahsediyorlar ve ardından memnuniyetlerini dile getirerek bizlere veda ediyorlar.
Türkiye'de benim için ikinci vatanım olduğunu inanıyorum ve Türkiye'yi çok seviyorum. Bizim Türkiye'deki büyük devlete teşekkür ediyorum. Bize burs verdiler. Konaklama, her şey. Teşekkür ediyorum onlar. Ne kadar teşekkür etsem de yetmez onlar için. Buradaki hayat, yani nasıl sen istersen yaşayabilirsin. Yani özgürlük bir hayattır. Her dinde var. İbadetin hiç kimseye sana yani söylemez neden bunu yapıyorsun, neden böyle, hiç kimseye söylemez. Nasıl sen istersen ibadetini yapabilirsin, nasıl istersen yaşayabilirsin.
Mesela yabancı öğrencilere, Türkiye'ye gelip okumak isteyen yabancı öğrencilere daha iyi bir avantaj sağladığı için yani Türkiye Devleti'ne, Dışişleri Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir yabancıları düşünerek yapılan bu programından yani çok sevindim. Bunu tasarlayan insanlara, yani devletin büyüklerine çok teşekkürlerimi veriyorum.
Azerbaycan halkı Türkiye'yi hep bir abi olarak gördü ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgede hep güçlü bir devlet olmasını isteyen bir cumhuriyet Azerbaycan. Türkiye Cumhuriyeti güçlü olduğu takdirde bu tabii ki Azerbaycan Cumhuriyeti için de iyi olacaktır. Ve bu yüzden şu an ister Türk dış politikasında, ister Türkiye devlet bazında siyasetçiler olsun, hepsine bir Azerbaycan halkı olarak, ister devlet ister halk olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah kardeşliğimiz böyle devam eder.
Evet, dünyanın dört bir yanından gelen binlerce öğrenci, binlerce hayat, binlerce hikaye. Ama hepsinin ortak paydası Türkiye. Kendi vatanları kadar mukaddes biliyorlar bu toprakları. Türkiye onlar için her zaman bir umut ışığı olmuş ve olmaya devam etmekte. Biz de bu beklentilerin farkında olan bir millet olarak görev ve sorumluluklarımızın farkındayız. Azerbaycan, Doğu Türkistan, Somali ve daha nice ülkeler. Medeniyetlerin beşiği olan ülkemiz her zaman yaşamaya ve yaşatmaya devam edecektir.